Orhan Bey 1281 yılında Söğüt'te dünyaya geldi. 1326 ile 1359 yılları arasında beylik yapmıştır. Babası Osman Gazi'den 16.000 kilometre kare olarak aldığı devleti oğlu 1. Murat'a 95.000 kilometre kare olarak bırakmıştır. Orhan Gazi Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahıdır. Osmanoğulların en uzun ömürlüsü olan Orhan Bey'in çocukluğu ve gençliği bilinmemektedir. Nasıl yetiştiği, nasıl eğitim aldığı, hatta okur yazar olup olmadığı bilinmemektedir. Osmanlı tarihlerinde adının ilk geçişi 1298'de Nilüfer Hatun ile evlendirilmesi nedeniyle olmuştur. 1300'de Köprühisar'ın fethinde bulunmuş ve Karacahisar Uç Beyliği verilmiştir. Osman Bey oğlunu Emir-i Kebir Beylerbeyi rütbesiyle Küçük Beylik ordusuna komutan atamış ve bundan sonraki babasının her askeri eylemine katılmıştır. Orhan Bey'in beylik yıllarının ilk dönemi Anadolu fetihleriyle geçmiştir. Beyliği sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlılar metbu sayıp yıllık vergi ödemekten devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlere Osmanlı Beyliği daha güç kazanmıştır. Orhan Bey 1321'de Mudanya'yı fethederek beyliğini Marmara Denizi kıyısına ulaştırmıştır. 1326'da Gebze'de kendi adında cami yaptırmıştır. 1321 ve 1326'ya kadar Gazi komutanlar emri altında Osmanlı Beylik birlikleriyle beylik sınırlarına sevk edilmiş, Konur Alp, Batı Karadeniz dolaylarında Akçakoca, İzmir dolaylarında Abdurrahman Gazi, Yalova Yarakat dolaylarında akınlar yaparak Yalova, Akyazı, Mudurnu, Pazaryeri, Sapanca, Kandıra, Samandıra'yı fetihler yapmıştır. Karesi Beyliği'ndeki hükümdarlık kavgasında arayı bulmak amacıyla önce 1342 senesinde Ulubat, Karacabey ve Kırmaslı kalelerini fethetmiştir. Sonrasında ise önemli bir askeri kuvvetle 1345 senesinde Karesi seferine çıkmıştır. Böylelikle Karesi Beyliği'ne ait geniş topraklar ve Balıkesir, Manyas, Edincik ve Erdek kentleri Orhan Gazi idaresine geçmiştir. Orhan Gazi bir iç isyan sonrası imparatorluk tahtına geçen Yannis Konstantinos'la kurulan yakın ilişkiler münasebetiyle Bizans'a yardım etmeye başlamıştı. 1344 senesinde Selanik'teki vali Yannis Abacazos durumlara hakim olamamış ve Bağnaz fanatikler olarak anılan bir parti tekrar idareyi eline almıştı. Sırp kralı Stefan Duşan tekrar Bizans aleyhine dönmüş ve tüm Makedonya'yı istila etmek niyetiyle Serez Kalesi'ni kuşatma altına almıştı. Onun için 1345'in ilk yıllarında Yannis Kantakuzenos Orhan Bey ile yakın ilişkiler kurmak için temaslara başlamıştır. Yakınlık maksadıyla Konstantinos biraz Türkçe öğrenmiş, iki hükümdar birbirleriyle yakın şahsi bağlantı kurmuşlar ve Orhan Bey ile şahsi görüşmeleri sırasında birbirinden güzel üç kızını da Orhan Bey ile tanıştırmıştır. İkinci kızı olan Theodora'yı Orhan Bey ile evlendirmek için anlaşmışlardır. 1352 senesinde Yannis Konstantinos ortak imparator olan Yannis Poloides ile arası açılmış ve Yannis Edirne'den hüküm süren Matthias'e Sırplar yardımıyla hücum edip şehrin idaresini ele almıştır. Buna karşılık Yannis Fontanos damadı Orhan Gazi'den askeri destek istemiştir. Orhan Gazi bunun üzerine komutanlığı oğlu olan Süleyman Paşa'nın yaptığı bir büyük Osmanlı birliğini Yannis emrine girmek üzere göndermiştir. Bu Osmanlı Birliği ile takviyeli Bizans ordusu Bizans İmparatoru Yannis Başkomutanlığı altında Edirne'ye yürüyüp bu şehri kurtarmıştır. Aynı Osmanlı Birliği birkaç ay sonra bir karışık Sırp-Bulgar ordusunu dolmuş olan Meriç Nehri kıyılarına yenik düşmüştür. Orhan Bey, Osmanlı Beyliği'ni yeni yasalar ve düzenlemeler sayesinde devlet yapmıştır. İlk kez vezir ataması bu dönemde yapılmıştır. İlk kadı ve subaşı atamaları bu dönemde yapılmıştır. Sancaklara kadılar gönderilmiştir. Divan örgütü kurulmuştur. Vakıf sistemi adlı teşkilat kurulmuştur. Askerlik alanında ise yaya ve müsellem olarak ilk düzenli Osmanlı ordusunu kurmuştur. İlk donanma çalışmaları yapılmıştır ve Osmanlı Devleti gücüne güç katmıştır. Ticari ve ekonomik alanda Orhan Gazi babası Osman Gazi'nin yılı civarında Eskişehir'de çıkardığı ilk baş kanunundan sonra Bursa'da Osmanlıların en eski ticaret kanunu olan 21 maddelik ilk ihtisap kanunnamesini çıkarmıştır. Sonraki ihtisap kanunnamelerinde yer alan bazı maddelerin nüvesini de içeren bu küçük kanunnamede Bursa'da ehli hirfet ve dükkanların ödeyeceği bak miktarları belirleyen maddelerin yanı sıra ilk defa şarap satıcıları, kalaycılar ve hamam işletmecileri işletim ve üretim standartları tespite yönelik bir takım kriterlere yer vermiştir. Kanunnamede genel çerçevede Osman Gazi'nin baş kanunda belirlediği iki akçe baç bedeli konulmuş kiliden libre, libre gibi ölçü birimlerinin o dönemdeki varlığı ve Orhan Bey zamanında Bursa'da esnafın hangi sınıflarından ibaret olduğu da önemli bir tarihi veri olarak ortaya konulmuştur. Kişiliği ve fizik yapısı. Orhan Gazi mavi gözlü, sarışın, beyaz tenli, geniş gözlü, iri yapılı bir insandı. Kulağında siyah bir beni vardı. Sık sık halkın arasına karışıp onların dertlerini dinlerdi. Davranışları dengeli ve kararlıydı. Daima tedbirli davranırdı. İyi ahlaklı olarak bilinirdi. Son yılları ve ölümü ise Orhan Bey'in Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'te türbesi. Orhan Gazi son yıllarda Osmanlı Devleti'nin idaresini oğlu Şehzade Murat'a bırakarak hayatını Bursa'da geçirmiştir. Ölüm nedeni ve yılı hakkında tarihçiler arasında ihtilaf bulunmaktadır. Zamanın tarihçisi olan Aşıkpaşazade Orhan Bey'in Süleyman Bey ile aynı yılda 1358'de öldüğünü yazmaktadır. Bazı tarihçiler 1360 yılında 79 yaşındayken vefat ettiğini bildirirler ve diğerlerinin ise ölümünün 1362 olduğunu belirtir. Orhan Bey Bursa'da Gümüşlü Kümbet'te babasının türbesine gömülmüştür. Eşleri ise Aspurca Hatun, Nilüfer Hatun, Teodora Hatun, Eftansida Hatun, çocukları Süleyman Paşa, Şehzade Murat, Şehzade İbrahim, Şehzade Halim, Şehzade